Tuhaf adamsın lan Uzay.
Bu doğru. Ama bak sen köpekler gibi aşk acısı çekiyorsun. Bas bas bağırıyorsun geceleri uyuyamıyorum diye. Ne oluyor?
Ne oluyor?
Kendine ediyorsun. Hiç düşünmüyorsun ben bu kıza ne yapabilirim diye.
Oğlum daha çağırdığım yere bile gelmiyor ki.
Abi bak bu kızın en büyük hayali ne?
Keman çalmak.
E tamam çaldır.
Ne yapayım oğlum? Düğünlere çalgıcı mı yollayayım kızı?
Cenk şu anda Su keman eğitimi alamıyor. Bunun üzerine düşün.
Zekisin ha. Kötüsün mötüsün ama zekisin.
İnceyim oğlum ben. Etrafımdakilerin neye ihtiyacı var, neyin acısını çeker, hayalini kurar biliyorum.
En büyük hayalimizdi. Berkeley'deki müzik okuluna gidecektik. O keman okuyacaktı, ben film müziği.
<laughs> Yerim sizi şekerler. E gidin okuyun. Bu hediyene karşılık da Su seni affetmezse verilmiş sadakan varmış. Zaten o kızdan bir şey olmaz.
Oğlum nasıl yapalım? Berkeley dediğin okulun senelik ücreti ne kadar biliyor musun?
İki motorun bir arabam var. Satar mısın kız için?
Ne alaka ya? Alo? Gül Hanım merhaba. Yarın akşam mı? Ta- tabii tabii. Gerçekten. Ya deli misiniz? Koşa koşa gelirim ya. Çok teşekkür ederim. Çok teşekkür ederim. Çok sağ olun beni düşündüğünüz için.
Bu ne?
Cengo Bingo'nun motorunu satın alıyorum. İmzalar mısın?
Hayırdır? Niye?
Sevgilisine hediye alacak o parayla.
Hı.
Hah. Al bir Alara da burada.
Ya ne alakası var Ceyda teyze ya? Son teyzeyi sana sinirlendiğim için söyledim.
Sen bana değil, o romantik kızıma söyle onu.
Yarın ben ona romantizmin kralını göstereceğim.
Hmm. Hazırlıklar tamam mı?
Az kaldı.
Süpersin.
Al bakalım. Bizde vazgeçmeyen adama destek tam. Al o kızı Cenk.
Ben de abi. Tamam. Sen ne yaptın Cengo? Var mı sudan haber?
Vallahi annem tamam dedi ya, geleceğim demiş Su.
İşte süper kanka. Yarın akşam şeytanın bacağını kırıyoruz oğlum. Kader bize de gülecek lan.
Si, la, si, mi, do, mi, si, la.
Ne diyeceğim ya? Benim kemanım var ya sende.
Pardon, neyin var?
Kemanım kelebek. Hani yaptırdın ya.
Ha, evet, atarlanıp almadın.
Ya tamam işte. Konserde çalacağım da başka kemanım yok. Onu alsam olur mu?
Attım ben onu.
Atmazsın sen. Kıyamazsın. Hem belki konsere de davet ederim.
Belki.
Belki.
İyi gel al. Belki.
Tamam belki.
Ama bu sürer böyle daha.
Belki. Kelebek. Genelde erkekler gelir alır kızlara ama. Kelebek.
Oh.
Yeter verme, çatlayacağım.
Ya ye işte kırk yılda bir.
Muhteşem olmuş.
Afiyet olsun.
Senin işin yoktu değil mi?
Yok ya, ne işim olacak? Oh, etten de etten.
Ah Su.
Ne oldu konser?
Konser mi ne oldu?
Evet konser var dedin.
Beraber gidecektik kelebek.
Belki dedin.
Doğru, belki dedim.
Yo yo, iyi hatırlıyorum belki dedin.
Kelebek beni kaçırdı hastaneden, vurdu Pet'in gözüne. Sen de alsana.
Ne iyi olmuş. Yok teşekkürler canım ya. Konsere yetişeceğim zaten. Afiyet olsun size.
Su. Sen kesin bir şey demedin ki. Ne bu şimdi anlamadım.
Tamam kelebekçim ya olsun. Başka zaman artık.
Peki o zaman. İyi şanslar.
Keman için sağ ol.
Yiyeceğim mi daha?
Yok daha nereye yiyeceğim?
Aa, taze.
Sağ ol. Merhaba. Ee, burada bir organizasyon vardı ama iptal mi?
Hayır, buyurun, sizi bekliyoruz.
E bomboş burası.
Davetin içeriği değişti sadece. Tek kişilik bir organizasyon.
Koca kalede. Allah Allah.
Çok özlemişim seni dinlemeyi.
Sen ne yapıyorsun ya? Deli misin sen? Sen mi tuttun burayı?
Evet.
Neden?
Çünkü sana bir hediye vermek istiyorum.
Üf, Cenk lütfen yapma ya.
Su. Sensiz nefes alamıyorum. Yaşayamıyorum. Uyuyamıyorum. Yemek yiyemiyorum. Yaptığım her şeyin acısını fazlasıyla çektim. Daha da çekmeye hazırım. Ama ne olur beni bırakma.
Konuştuk bunları.
Birlikte kurduğumuz hayallerden vazgeçebiliyor musun?
Unutmaya çalışıyorum.
Unutma sevgilim. Ne olur unutma.
Çok kırdın beni.
Birlikte kurduğumuz en büyük hayali hatırlıyor musun?
Cenk.
Su. Lütfen cevap ver.
Berkeley.
Amerika'da müzik okumak.
Ne bu?
Eğer buna da hayır dersen ömrüm boyunca bir daha karşına çıkmamaya yemin ediyorum.
Nasıl ya? Doğru mu anlıyorum?
Berkeley'deki müzik okuluna hazırlık kursu Amerika'da.
Evet, sen ben önümüzdeki yıl Amerika'da. Kaydımızı yaptırdım, parasını ödedim. Dünyanın en iyi müzik okuluna bir adım mesafedesin artık. Gerisi sana, bana ve bize kalmış.
Rüya mı bu?
Bir hayalini yıktığım için bana kızdın. Belki daha büyüğünü tamir edersen beni affedersin.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.